Sevgili akrepler, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Güzel bir hafta sonu diliyorum hepinize. Sevdiklerinizle beraber, sağlıkla. Bakalım önümüzdeki bir aylık vade içerisinde ex partnerin cephesinde neler olabilir? Bu kişi nasıl bir karakter? Senaryo size uyuyorsa dinlemeye devam edebilirsiniz. İnanılmaz yıkık, dökük, kırık, hüzünlü ve yalnızlığın acısını çok derinden yaşayan bir hal içerisinde açıkçası. Mutsuz görüyorum ben onu. Ama bir şeyleri kurtarmak yerine karalar bağlayıp elini kolunu bağlayıp oturmayı tercih etmiş. Şimdi karşınızdaki insan inanılmaz yetenekli, inanılmaz becerikli, girişimci bir ruhu gösterir. Yaratıcılığının baskın olduğunu bu tip bir meslekte alakadar olabileceğini işaret eder. Öğretmen olabilir, bilgi işlemle alakalı, bilgisayarla alakalı, internetle alakalı bazı işler yapıyor olabilir. Hayatın zenginliklerinin, güzelliklerinin tadını çıkarmayı gayet iyi şekilde bilen ama diğer taraftan bakıldığında ruhsal ve duygusal manada duyguları, kaynaklarını kendine saklayan, biriktirme özelliği olan, buna cimrilik de diyebiliriz. Ve takıntılı bir şekilde sahip olduğu şeyleri kaybetme korkusunu içerir. Yani bu bir partneri kaybetme korkusu, konfor alanını kaybetme korkusu, kazandığı parayı, içinde bulunduğu, sahip olduğu statüyü kaybetme korkusu hepsini içerir. Bir de birazcık böyle küçük emrahvari halleri, tavırları var. Yani her defasında kurban rolüne düşmeyi, karşısındaki insanı haksız çıkarmayı başarabiliyor. Sanki kişisel sınırları sürekli birileri tarafından ihlal ediliyor. Hep karşıdaki insanlar suçlu. Bu kişinin hiçbir şekilde suçu günahı yok.
Duygusal manada baktığımda inanılmaz bir sessizlik hakim. Şu sıralar hamle yapsa bir çuval inciri daha beter berbat edeceğinin farkında. Atıl bir enerji içerisinde. Burada da ermişle duygusal manada baktığımızda kendi kenarına çekilmiş. Diyor ki önce sen kendi önüne bir bak. Önündeki yolu bir aydınlat. Ondan sonra etrafındaki insanlara yol gösterirsin. Onlara caka satarsın. Kendi kendine yetebilmeyi deneyimliyor sanki şu sıralar. Şöyle de bir enerji görüyorum ben burada. İlişkiniz bu kişinin özellikle annesi ya da ablası tarafından desteklenmiyor olabilir. Bir kadın figürü var. Bu hani bir başka partner, sevgili vesaire gibi değil ama anne gibi, abla, abla gibi başında otorite figürü olabilecek, onu domine eden, yönlendiren, sıkıntıya sokan bir karakter. Kültürel olarak farklı olabilirsiniz. Biriniz başka bir ülkede, başka bir şehirde yaşıyor olabilirsiniz. Gelenek, görenek bağlamında çok farklılıklarınız vardır. Sürekli iki arada bir derede kalmanın enerjisi var bu kişide. Karar veremiyor ve kararsız kaldıkça daha büyük bir buhranın, sıkıntının içerisine açıkçası hem sizi hem kendisini sürüklüyor. Ve bu kişinin annesi ya da ablası dediğim kişi sürekli onu gezmeye, tozmaya, yeni insanlarla tanışmaya, işte bittiyse bitti, ne olmuş, yenisine bakarsın, sana kız mı yok, sana adam mı yok, hadi biraz arkadaşlarınla vakit geçir, kafanı, kafanı dağıt, partile modunda bu durumlara itiyor. Ama bu kişinin aklı hala sizde. Çünkü onun bütün dünyası, bütün hayatı olmuşsunuz. Çok kıymet veriyor. Ama korkuyor da. Sürekli bu ilişkiyi birilerine karşı savunmak zorunda olmaktan, yaralanmaktan, bedel ödemekten bıkmış. Ama otoriter bir karakterde değil, yine söylüyorum. Belki ailesi çok köklü, ailesiyle bir iş yapıyor. Onların maddiyatından, mirasından men edilmekten korkuyor. Böyle bir durumda söz konusu olabilir. Çok fazla e, ataerkil enerjiye sahip geleneksel bir aile yapısı varsa onların bir şekilde aforoz etmesi ihtimaline karşı size olan aşkını, sevgisini harcıyor. Siz onun gözünde çok güzelsiniz. Ondan ne madden ne manen hiçbir şey talep etmemişsiniz. Kendi hayatınız, kendi sınırlarınız, kendi ilkeleriniz doğrultusunda yaşayan, belki onun yaptığı gibi ailesinden dahi herhangi bir şekilde destek almayan bir karaktersiniz ki bundan ötürü inanılmaz derecede size karşı bir saygısı, düşkünlüğü var. Ve size bu acıları yaşattığı için inanılmaz bir vicdan azabı, inanılmaz bir gece uykusuzluğu, anksiyete, depresyon, melankoli, ne derseniz adına bunları yaşıyor.
Özlüyormuş. Ve sizi düşünüyormuş. Ama kalbi neyin doğru olduğunu çok iyi bilirken, şurada dedim ya bir partileme enerjisi var. Sürekli gez toz eğlen diyorlar bu kişiye. Ve e, ailesinin baskısıyla, etrafın baskısıyla belki de görücü usulü bu kişi birileriyle date'e çıkıyor olabilir. Spiritüel bir uyanış dedi. Ve taahhüt yok. Yani seni seviyorum ama sana bir gelecek vaat edemem. Resmiyete dökülmüş bir ilişki sunamam. Yani burada kişinin birey olup olamamasıyla alakalı da bir sorunu var. Yetişkin bir çocuk gibi hareket ediyor açıkçası. Uyan kısımları alın, uymayan kısımları evrene geri gönderin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın canlarım.